Arkadaşlar. Baya güzel bir canlı yayın olacak. Katılmak isteyenler katılabilir. Gelmek isteyenler gelebilir. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şu an sıfır kişi var. Birkaç maç gireyim. Hemen birileri gelir zaten diye düşünüyorum. Arkadaşlar Brawl Pass'ı verdim. Brawl Pass'ı Berat kardeşim kazandı. Hayırlı olsun diyelim. Zaten gönderdim. Onu shorts'unu da atacağım. Of bizim e, şeyde e, ne lan şöhret var. Dünya şöhreti. Yok uzay mıydı ay mıydı neydi işte. Aldım ben de ben de. İlerle ilerle. Hank atıyorum. Tutarsın Hank onu. Hadi Hank atarsın. Aa! Oğlum o nasıl? Uy tamam attı en azından sonrasında da. O nasıl girmedi lan? Niye girmedi onu da anlamadım da. Yeni gelenler ekranlara çift tıklayalım. Hoş geldiniz. Yeme. Yeni gelenler hoş geldiniz. Brawl Pass'ı Berat kardeşimiz kazandı. Çuuu. Kupa kasıyoruz. V S atıyoruz. Güzel zaman geçireceğiz. Al Hank. Tardın be onu. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aleykümselam. Arkadaşlar şu an chat'i okuyamıyorum. Çok pardon. Bir dakika chat'i okuyamıyorum arkadaşlar. Bir dakika chat şu an kapalı. Onu açayım hemen. Ya siz yazabiliyorsunuz da. Ben göremiyorum şu an chat'i. Dur lan. Aa, bo, yukarıda kaldı o da. Tamam bulurum inşallah bir çaresini. Tamam. Hayır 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 yedik ya. Ne yapacağım? Neyse. Arkadaşlar chat'i çok okuyamıyorum. Belki az sonra alırım. Yani belki değil alacağım da. At bana. Helal be. Atamazsam çok kötü hisset. <gasps> Abo! Hayır ya. Ulan onu nasıl atamadım? Max ver onu. Ya. Neyse yeni gelenler hoş geldiniz. Kupa kasıyoruz. V S atıyoruz. Ve önemli ve güzel zaman geçiriyoruz. Ultim var. Uy, dink. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranlara çift tıklayalım. Hayır, yedik mi? Tamam, Morty'yi öldürün. Ya bu ne? Attın. Helal Frankerson iki nokta bir sıfır. Güncelleme geldi. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım. V S atıyoruz. Kupa kasıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Chat'i açacağım. Birazcık zaman bekliyorum. Ne olur. Bir dakika önce. Ne olur çok özür dilerim.
Ayaz hiçbir yere bakmamışsın. Neyse arkadaşlar tamam. Ee, hemen chat açıyorum. Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Yeni gelenlerle hoş geldiniz. Ee, beraber vs atıyoruz. Beraber kupa kasıyoruz. Güzel zaman geçiyoruz. Ee, şimdi e, Ki Atatürk geldi. Hemen chat'i açıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Chat'i açayım. Chat'i açayım. iki yüz elli altı abone olmuşuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. iki yüz elli altı abone olmuşuz. Şey, telefona bakıyorum. Gelmek isteyenler yazabilir. Heh, bismillah. Abi bek Abi bekle geliyorum, tamam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım. Abi bekle geliyorum geliyorum abi. Bırak kanka ne yapsın? Kanka ben geleyim mi? Gel Y T Cafi. Sağ aleykümselam abi geleyim mi? Gel Berat. Sağ aleykümselam kanka geleyim mi? Gel gel. Abi bana modluk versene. Kimseyi banlamam. Yemin. Kanka beş ve beş mini game. Sağ kanka aleykümselam. Sağ aleykümselam. Ee, bana modluk versene. Tamam, modluğu şu anlık bilmiyorum haberi. Eymen de geldi. Arkadaşlar şimdi e, kupa kasalım biraz. Yani gerçekten biraz kupa kasmak istiyorum. Çünkü diğer türlü artık çok kupa kasamama, kasamamaya başladım. O yüzden beşe beş knockout açtım. Arkadaşlar e, bir dakika bekleyin, atıyorum sizi. Bekleyin ben de katayım da. Sanki abi sana muhtaç. Kim? Davet attım. Da. Lan dur ya. Arkadaşlar oda kodunu gösteriyorum. Oda kodundan gelebilirsiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar oda kodunu gel Eymen. Ya Eymen bir durur musun ne olur kanka? Arkadaşlar oda kodundan gelebilirsiniz takıma. Gel, gelebilirsiniz arkadaşlar odaya. beş vs beş knockout açacağım. Odaya gelebilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım. Bir kişiye bravo pas verdik. Bravo pas verdiğimiz kişi Berat Çelik oldu. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım. Kupa kasıyoruz arkadaşlar. Berat gelecek misin?
Hazır verin. Eymen hazır ver, tamam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranlara çift tıklayalım. Bir kişiye Brawl Pass verdik. Brawl Pass alan kişi Berat Çelik oldu. Ee, onun hakkında bir şey yapacağım. Short videosu. Bayağı güzel olacak yani arkadaşlar. Kupa kasacağız. Bayağı güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar her yayınımda e, yayınlarımı takip eden kişilerin e, ismini söylüyorum. Yani YouTube kanalını söyleyeceğim. Bir dakika. Lan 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 arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayalım. Abo. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Uf, karnım aç ya birazcık. Yemek yemeden açtım yayını. Yeni gelenler hoş geldiniz. Beraber kupa kasıyoruz. Beraber mini game yapıyoruz. Oyun oynuyoruz. Bayağı zevkli oluyor. Sanki öyle sana muhtaç. Hadi yaparsın be aslanım. Bu kim lan? Aa ben beş v beş açmışım. Neyse bir şey olmaz. Sanki sana muhtaç. Yeni gelenler hoş geldiniz. V S atıyoruz. Kupa kasıyoruz. Bayağı zevkli yayın yapıyoruz. Gerçekten güzel oluyor. Of helal be. Benim bir tane bu arada kötü olduğu için muhtemelen oynayamıyorum. Ne oluyor lan? Falan arkadaşlar. Şu üç yüz abone bir olayım. Bir, iki üç tane değil de. üç yüz abone ben bir olayım arkadaşlar. Vereceğim Brawl Pass. Ama üç yüz olmadan da vereceğim. üç yüz olursak hemen vereceğim. Mesela üç yüz olduğumuz gün hemen Brawl Pass vereceğim. Ama üç yüz olmadan da bir aya falan Brawl Pass vereceğim. Abo Mortis geldi. Abo Piper aldı beni. Ya öldüm. Gel yeni gelenler ekranlara çift tıklayalım. Aslında arkada şarkı açayım ya. Bir dakika ben niye arkada şarkı açmıyorum harbi? Kendi şarkımı açmam da o kötü bayağı. <laughs> Yani bana göre arkadaşlar. Benim şarkım bana göre kötüdür yani. Dın dın dın. This is the end. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Beraber kupa kasıyoruz. Beraber maç atıyoruz. Beraber kupa kasıyoruz. Beraber V S atıyoruz. Katılmak isteyenler chat'e yazabilir. Diğer Brawl Pass'ımız tahminen bir aya ya da üç yüz abone olunca. Önce o portal şeyi midir lan acaba? Evet. Arkadaşlar.
Karayolu gel tamam. Yeni gelenler ekranlara çift tıklayalım. Brawl Pass bir aya veririm belki. Hoş geldiniz yineden. Bir dakika arkadaşlar.
Canlı dersi vardı.
Ha, bitmiş.
Dedi sabah girdi dedi.
Evet, yarın sabahtan.
Tamam şu an
Ya yapma yapma tamam ya.
evet, selamünaleyküm.
Tamam. Ya oğlum canlı yayındayım ama.
O kadar mı?
Ya,
Evden mi kovdun?
ya bir dur.